Orpheus, Trakya kralı Oigras ile İlham perisi Kalliope'nin oğludur. Trakya, müziği ve sanatıyla tanınmış bir bölgedir ve Orpheus burada büyürken doğanın ve müziğin derin etkisi altında kalır. Henüz çocukken bile müziğe olan ilgisi belirgindir. Bir gün, Tanrı Apollo, Trakya'ya gelir ve Orpheus'un yeteneğini fark eder. Apollo, ona yedi telli bir lir verir ve nasıl çalınacağını öğretir. Orpheus, kısa sürede lirde ustalaşır ve müziğiyle insanları ve tanrıları büyüler. Onun müziği, yalnızca kulaklara değil, ruhlara da hitap eder, ağaçlar dans eder, nehirler sakinleşir ve vahşi hayvanlar bile büyülenir. Orpheus'un ünü, dünyaya yayıldıkça pek çok kişi onun büyülü müziğini dinlemek için gelir. Bir gün, ormanın derinliklerinde, güzelliği ile bilinen Eurydice adında bir peri ile karşılaşır. Eurydice, doğanın ruhu gibi zarif ve güzeldir. İlk görüşte aşık olurlar. Orpheus, ona hayatının şarkısını çalar ve Eurydice bu müziğin büyüsüyle kendinden geçer. Birbirlerine olan aşkları saf, güçlü ve içtendir. Kısa sürede evlenirler ve Trakya'da mutlu bir yaşam sürmeye başlarlar, ancak bu mutlu günler uzun sürmez. Eurydice, bir gün ormanda gezinirken Aristius adında bir çobanın saldırısına uğrar. Aristius, Eurydice'nin güzelliğine kapılmıştır ve onu kovalar. Eurydice, korku içinde kaçarken ayağına zehirli bir yılan dolanır ve yılan onu ısırır. Zehir, hızla Eurydice'nin vücuduna yayılır ve oracıkta hayatını kaybeder. Orpheus, sevdiği kadının ölümünü öğrendiğinde derin bir yasa boğulur. Müziği bile onun acısını hafifletemez. Onun için hayatın anlamı, sevdiği kadının yokluğuyla kaybolur. Orpheus, sevdiği kadını geri getirmek için her yolu denemeye kararlıdır. Tanrıların bile kalbini yumuşatacak bir plan yapar, yeraltı dünyasına inmeye ve Hades ile Persephone'ye yalvarmaya karar verir. Lirini alır ve ölülerin diyarına doğru yola çıkar. Bu tehlikeli ve bilinmez yolculuk, onun aşkının ve cesaretinin bir göstergesidir. Yeraltı dünyasına giden yolda karşılaştığı her engeli müziğiyle aşar. Karanlık tünellerden geçerken, müziği hem onu hem de çevresini aydınlatır. Orpheus, yeraltı dünyasının kapısına vardığında müziğiyle Kerberos'u, üç başlı köpeği, büyüler ve geçişine izin verilir. Orpheus, Hades ve Persephone'nin huzuruna çıktığında onlara liriyle unutulmaz bir serenat yapar. Müziği, yeraltı dünyasının soğuk ve karanlık ortamında bile ışık gibi parıldar. Hades ve Persefone, Orpheus'un acısını ve aşkını hisseder ve Eurydice'nin ruhunu serbest bırakmayı kabul ederler. Ancak bir şart koyarlar: Orpheus, Eurydice'yi yeryüzüne geri götürürken arkasına dönüp bakmamalıdır. Eğer arkasına dönerse, Eurydice sonsuza kadar yeraltı dünyasında kalacaktır. Orpheus, bu şartı kabul eder ve Eurydice'nin ruhunu alarak yeryüzüne doğru uzun ve zorlu bir yolculuğa başlar. Yol boyunca karanlık tünellerden geçer, korkunç yaratıklarla karşılaşır ama müziği sayesinde her engeli aşar.
Ancak, Eurydice'nin varlığını hissetse de onu görememek, Orpheus'u endişelendirir. Neredeyse yeryüzüne çıkmak üzereyken dayanılmaz bir merak ve endişeyle arkasına dönüp bakar. O anda, Eurydice'nin ruhu Orpheus'un gözlerinin önünde kaybolur ve yeraltı dünyasına geri döner. Orpheus, sevdiği kadını sonsuza kadar kaybetmenin acısıyla baş başa kalır. Eurydice'yi kaybettikten sonra Orpheus, dünyada bir yabancı gibi dolaşır. Hiçbir şey onu teselli edemez, ne doğa, ne müzik ne de diğer insanların varlığı. Kendi içine kapanır ve yalnız başına yaşamaya başlar. Müziği bile artık acısının derinliğini yansıtmakta yetersiz kalır. İnsanlardan uzak, doğanın içinde, yalnız ve melankolik bir hayat sürer. Müziği artık sevinç değil, hüzün doludur. Her bir notası, Eurydice'ye olan özlemini ve kaybının derinliğini yansıtır. Bir gün, Orpheus, Dionysos'a tapan Maenadlar, çılgın kadınlar, tarafından saldırıya uğrar. Onun müziğinden ve tavrından hoşlanmayan bu kadınlar, Orpheus'u parçalayarak öldürürler. Efsaneye göre, Orpheus'un başı ve lir çalgısı nehre atılır ve başı, hala, Eurydice ismini söyleyerek denize sürüklenir. Orpheus'un ruhu sonunda Eurydice ile tekrar birleşir ve birlikte sonsuz mutluluğa kavuşurlar. Liri, Trakya'nın kıyılarına vurur ve burada anıtsal bir yer haline gelir. Onun müziği, ölümünden sonra bile yankılanmaya devam eder.